Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Fenerbahçe rakip kim olursa olsun iç saha dış saha kadroda eksikmiş yokmuş. Bu çok önemli. Fenerbahçe'de hani bir sakatlık olduğunda, cezalı olduğunda diyor musunuz? Ya şu oyuncu sakat, sıkıntı yaşar. Bu oyuncu cezalı, problem olur. Ama Beşiktaş'ta, <clears throat> Galatasaray'da, Trabzonspor'da olduğunda söylüyoruz bunu yani mesela. Ya Trabzonspor'da şu oyuncu yok, nasıl olacak? İşte Galatasaray'da bu oyuncu yok, olmaz, problem olur. Oradan gol yer, buradan gol atamaz. Ya bir de Arda, yani daha fazla izlemek istiyoruz ama elbette bir yandan da şimdi dün Arda'nın konuşmasına bakıyorum, Jesus'un konuşmasına bakıyorum, Barış Yurduseven. Anlaşmışlar onlar ya, onu görüyorum ben artık yani. Hani aralarında güzel işbirliği yapmışlar ve Arda da bunu kabul etmiş.
Çok güzel.
Çok güzel şekilde idrak etmiş ve biliyor, diyor ki Jesus bugüne kadar ne topçular çıkarttı diyor. Ben de onlardan birisi olacağım diyor. Bu çok önemli ya, bunu kabul etmek ve etrafta bizlerin söylemlerinden, medyanın yazılarından, e, sosyal medya ortamından etkilenmeden bu yaşta, bu olgunlukta bunu karşılayabilmek ve bu doğrultuda inanarak gitmek çok önemli bir şey bence.
Çok önemli. Ve o yaşta. Bu çocuğun hem yetenek var, hem aile koruması var, hem kendinin bir duruşu var, hem karakteri var ve çok, yani öbürlerinin de karakteri var da hani bu başka bir karakterden, olgunluk karakterini söylüyorum yani, o yoksa hepsi karakterli de hani çocuğun bir e, hayatı sanki büyümüş de küçülmüş çocuk yani.
Olgunluk var ya on yedi yaşında. Evet evet.
Güzel şeyler orada golde annesine hazırladığı şey, e, bu arada sağlık diliyorum e, anneciğine, geçmiş olsun dileyelim.
Çok selamlar, saygılar.
E, ve dediğin gibi o Jesus'la ilgili cümlesi müthiş. Sen zaten bir cümlede harika özetledin. Anlaşmış onlar. Ama tabii Fenerbahçe çok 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 başka bir oyun sergiliyor yani. Başka bir duruş sergiliyor sahada. Her takıma oyun üstünlüğünü bir şekilde kabul ettiriyor. Pereira'yı çok eleştirdik değil mi Fırat? yirmi yedi maça yirmi yedi ayrı kadroyla çıktı. Ha, ben Pereira'nın gözlerini de ayrıca kimseye değişmem yani. Oyuncu oyuncu tespitlerini hiç hiç ben, ben değişmem ama adamın şimdi o da rotasyon yaptı, bu da rotasyon yaptı.
Ama işte iletişim farkı var.
Yani o da üçlü oynadı değil mi? Fırat, Tisserand, Szalai, Mince.
Ama bu takımı inandırmış bu.
Evet. Şimdi bu da bu üçlü oynuyor, dönüyor dörtlü oynuyor, önde pres yapıyor, topa sahip olup oynuyor. Yani oyuncuyu kendine inandırıyor, çok inanmış. Yani Gölcük Spor'dan İsmail'i alıyor, iki ayda amil takıma yolluyor.
Fenerbahçe'den çifte transfer hamlesi. Bu sezon Süper Lig ve Avrupa'da başarılı sonuçlar alan Fenerbahçe'de yüzler gülüyor. Sarı lacivertler bu sezon ortaya koyduğu performansla taraftarlarının gönlünü yeniden kazandı. Sezon başında takımın başına Jorge Jesus'u getiren Kanarya, takım kadrosunda da önemli değişikliklere imza atmıştı. Ali Koç ve yönetimi Portekizli hocanın istediği futbolcuları kadrosuna katarak transferde nokta atışı hamleler yaptı.
Süper Lig'de lider konumda bulunan Sarı Lacivertler, UEFA Avrupa Ligi'nde de Dinamo Kiev'i yenerek gruptan lider çıkmayı başardı. Fenerbahçe'de elde edilen bu başarı sonrası hedefler daha da büyüdü. Teknik direktör Jorge Jesus yönetimle yaptığı görüşmede Ocak ayında doğru transferlerin gelmesi durumunda büyük başarıların geleceğini söyledi. Tecrübeli teknik adam takıma iki üç kaliteli futbolcunun dahil edilmesi durumunda Avrupa'da da başarıların gelebileceğini ifade etti. İstediği mevkileri yönetime ileten Jesus bazı futbolcuları da isim olarak belirtti. Fenerbahçe'de devre arasında transferde öncelik stoper ve hücum hattına verilecek. Kanarya'nın stoper ve forvet transferinde istediği isimler de belli oldu. Stoper sayısında eksiklik olan Fenerbahçe devre arasında önceliği Kaan Ayhan'a verecek. sekiz artı üç kuralı nedeniyle Sarı Lacivertler milli oyuncuyu kadrosuna katıp savunmada rahatlamak istiyor. Kaan Ayhan stoper, sağ bek ve defans orta saha bölgelerinde forma giyebiliyor. yirmi yedi yaşındaki oyuncunun bonservisi İtalyan ekibi Sassuolo'da bulunuyor. Kaan Ayhan'ın kulübüyle iki bin yirmi dörde kadar sözleşmesi bulunuyor. Milli savunmacı bu sezon İtalyan ekibiyle dokuz maça çıktı. yirmi yedi yaşındaki oyuncu bu maçlarda dört yüz elli dakika sahada kalırken bir de gol kaydetti. Kaan Ayhan ayrıca elli bir kez A milli takım formasını giydi ve beş kez gol atma başarısı gösterdi. Fenerbahçe milli savunmacıyı satın alma opsiyonuyla kiralamak istiyor. Şu an elinde santrafor olarak Serdar Dursun, Michy Batshuayi, Enner Valencia ve Joao Pedro gibi isimler olan Fenerbahçe'de gündeme gelen isimlerden biri de Luis Suarez oldu. Sarı lacivertler yaz transfer döneminde de tecrübeli golcüyü kadrosuna katmak istemişti. Ancak otuz beş yaşındaki forvet altyapısından yetiştiği Uruguay ekibi Nacional'a imza atmıştı. Nacional, Uruguay Premier Ligi'nde Liverpool'la karşı karşıya gelirken mücadeleyi dört bir kazanarak şampiyon olmayı başardı. Nacional formasıyla on üç maça çıkan otuz beş yaşındaki Luis Suarez mücadelede iki gol atarak şampiyonluğu getiren isimlerden biri oldu. on üç lig maçında altı gol kaydeden tecrübeli golcü kulübünün kırk dokuzuncu lig şampiyonluğuna yardım ederken iki bin yirmi iki Dünya Kupası'na katılmak istediğini de dile getirdi. Suarez'in kulübüyle olan sözleşmesi sona erdi. Yıldız futbolcunun bonservisi elinde bulunuyor. Fenerbahçe Luis Suarez'i kadrosuna katarak hücum hattını güçlendirmenin peşinde. Uruguaylı golcü kariyerinde Nacional, Groningen, Ajax, Liverpool, Barcelona, Atletico Madrid gibi takımların formasını giydi. Uruguay milli takımı ile Dünya Kupası'na katılmak isteyen Suarez, turnuvanın ardından bir takıma imza atmak istiyor. Suarez'in UEFA Avrupa Ligi'nde son on altıya kalan Fenerbahçe sıcak baktığı gelen bilgiler arasında.
Jorge Jesus rekora doymuyor. Süper Lig ve Avrupa'da yoluna dolu dizgin devam eden Fenerbahçe'de teknik direktör Jorge Jesus tarihi yazıyor. Portekizli çalıştırıcı sadece üç buçuk ay gibi bir sürede hem Türkiye'de hem de Avrupa kupalarında arka arkaya önemli rekorlar kırdı. Ligde maç eksiğiyle lider olan Jesus'un Fenerbahçe'si Avrupa Ligi'nde B grubunu birinci bitirip direkt son on altı turuna yükseldi. Ancak Jesus'un takımı bu başarıları elde ederken birçok ilke imza attı. Süper Lig'de on bir maçta otuz dört gol atan Sarı Lacivert takım bin dokuz yüz elli dokuz altmış sezonundan sonra en gollü sezon açılışını yaptı ve lig rekorunu korudu. Süper Lig'de bu sezon Kadıköy'de altı maçta beş galibiyet, bir beraberlik alan Fenerbahçe, Mustafa Denizli ve Veselinovic dönemlerinden sonra en iyi iç saha sezon başlangıcını yaptı. Resmi maçlarda yirmi dokuz Ağustos'tan beri kaybetmeyen Jesus'un ekibi altmış yedi günde çıktığı on yedi maçta on üç galibiyet, dört beraberlik aldı. Avrupa Ligi'nde B grubunda altı maçta namağlup lider olan ve on dört puan toplayan Fenerbahçe kulüp tarihinin en iyi derecesini yakaladı. Sarı lacivertler ilk kez bir Avrupa Kupası grubunu yenilgisiz bitirdi ve en çok puanı topladı. Ayrıca Avrupa Ligi'nde son on maçta kaybetmeyen Jesus'un öğrencileri kulüp tarihinin Avrupa'daki en uzun yenilmezlik serisini yakaladı. Jorge Jesus böylece kulüp tarihinde Avrupa'da bu rekoru kıran ilk hoca oldu. Avrupa Ligi'nde grubu lider tamamlayarak son on altı turuna kalan ve Mart ayına kadar rahat olacak olan Fenerbahçe'de artık tüm konsantrasyon Süper Lig'e çevrilecek. Jesus'un da Dinamo Kiev maçı sonrası en büyük hedefim Süper Lig sözü bu planları doğruluyor. yedi Kasım Pazartesi günü evinde Sivasspor'u, on iki Kasım Cumartesi günü de Giresunspor'u ağırlayacak olan Sarı Lacivertler ikide iki yapmak istiyor. Jesus yönetiminde hücumcu ve skorer bir kimlik elde eden Fenerbahçe rakamlarıyla da dikkat çekiyor. Sarı lacivertler Lig ve Avrupa'da yirmi üç resmi maçta rakip filelere tam elli altı gol gönderdi. Ligde hali hazırda otuz dört golü olan Fenerbahçe Avrupa Ligi'nde de yirmi iki gole ulaştı. Özellikle B grubunda altı maçta on üç gol atılması gözlerden kaçmadı. Sarı lacivertler resmi maçlarda iki nokta dörtlük gol ortalaması tutturdu. on maçtır Avrupa Ligi'nde kaybetmeyen, B grubunda lider bitirip son on altı turuna kalan Sarı lacivertler şimdiye kadar tam on üç nokta dokuz milyon euroluk gelir sağladı. Sarı lacivertler bu sezon ülke puanına en çok katkı veren takım oldu. Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi'nde toplamda on iki resmi maça çıkan Fenerbahçe on dokuz puan topladı. Özellikle Avrupa Ligi'nde on karşılaşmada üç beraberlik, yedi galibiyet alan Jorge Jesus ve ekibi adından fazlasıyla söz ettirdi. Sizce Fenerbahçe'nin bu sezonki performansı sezon sonunda şampiyonluğu kazanmasına yeter mi?